Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. iki numaralı Çaltepe beş altı boy kadar gecikti. Evet, dıştan beş numaralı Kızılhan artırdı. Liderliği aldı. Koşuyu süratlendirdi. iki buçuk üç boy fark yaptı. bir numaralı Kardeşcan onun peşine hamlesini yaptı. üç dört boy kadar geride üç numaralı Ertemiz'i izliyorum. bin altı yüz startı geçirirken Ertemiz'in dört boy gerisine geldi. Çaltepe evet bin dört yüze doğru farkı beş boy kadar çıkartıyor beş numaralı Kızılhan. Bir numaralı Kardeşcan onu kovalıyor. Kardeşcan'ın üç boy gerisinde üç numaralı Ertemiz, bunun da üç boy üç buçuk boy kadar gerisinde iki numaralı Çaltepe sırasıyla koşunun son evet bin iki yüzünden çıktık. Fark beş boy kadar. beş numaralı Kızılhan liderliğini koruyor. bir numaralı Kardeşcan'ın gayretleri var. Kardeşcan'ın üç boy gerisinde öndeki Kızılhan'ın ekürisi. üç numaralı Ertemiz koşuyor. Bunun üç boy gerisinde iki numaralı Çaltepe. Evet, koşunun son bin metre start yerinde dört boy farkla beş numaralı Kızılhan önde geçti. bir numaralı Kardeşcan sekiz yüzde farkı iki buçuk boya kadar indirdi. Bunun üç boy gerisinde üç numaralı Ertemiz, dört boy geride iki numaralı Çaltepe. beş numaralı Kızılhan son altı yüz metreye doğru iterek dört boy farklı liderini koruyor. Bir numaralı Kardeşcan'ın hemen dışına geldi Ertemiz. Ertemiz'in dört boy gerisinde Çaltepe. Son altı yüzden sonra Kızılhan temposunu yitirdi. Kardeşcan öne çıktı. Liderliği aldı. Pisti ortaladı. Bir boy fark yaptı. üç numaralı Ertemiz onu çok fazla kaçırmamaya çalışıyor. Kızılhan içeride, üç boy geride de iki numaralı Çaltepe pistin ortasından düzlüğe lider çıktı. İçeriği tercihlemedi. Pistin ortasından dört boy farkla son dört yüze lider girdi. bir numaralı Kardeşcan, üç numaralı Ertemiz'in ortalardan iki buçuk boy kadar geriden dışarıdan da iki numaralı Çaltepe'nin gayretleri var ama son iki yüz metre dört boy farkla bir numaralı Kardeşcan önde geliyor. üç numaralı Ertemiz'in iki buçuk boy kadar geriden Çaltepe'nin gayretlerine rağmen beş alt boy kadar bir numaralı Kardeşcan lider. Ertemiz ikinciliğini korumaya çalışıyor. Üçüncülükte Çaltepe potayı bir numaralı Kardeşcan buluyor. üç numaralı Ertemiz ikinci oldu. iki numaralı Çaltepe üçüncü olurken beş numaralı Kızılhan da dördüncü tamamladı koşuyu. Evet, bir numaralı Kardeşcan Gökhan Kocakaya ile fotoyu buldu.